Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bugün korkunç hayaletten kaçacağız.
Ben.
Bakalım neler yaşayacağız. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Ghost'tan kaçış. Bas. Bas.
Neyse.
Bakın.
Acımlı. Da.
Kanalımıza el fenerini al hele. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar.
Ne?
Hayaletten kaçacağız Ebrar.
Nerede?
Nasıl bir oyun?
Ne?
Oraya gir, oraya gir.
Ne?
Ölülerin hava. Ölüler kefenler, kefenli kefenli mezardan çıkmış. Hele şu kızı takip et, belki biliyordur. Bu ne? Yanlış oyuna girdim. Ver hele bana, önce ben bir oynayayım. Nasıl kaçacağız hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bakalım.
Arkanda.
Heykele git diyor. Heykele gitmemiz lazım.
Aa, anladım şimdi.
Şimdi ne diyor?
Ana kolaba, kolaba.
Hazır mısın? Bir sonraki sen olacaksın.
Bak ne olacak?
Abo!
Ama burada koku da ben anlıyorum.
Hamza Emir dur anne. Hamza Emir'in elinde oynayamıyorum ki. Bu öyle bak cesetleri. Kefenlenmiş cesetler. Kefenlenmiş abo.
Anne.
Şu an çok kötü oldum arkadaşlar.
Anne.
Baksanıza şunun tipine.
Anne.
Hepsi kaza geçirmiş ölmüş.
Anne.
Heh.
Ne koku?
Anne dur. Ha?
Burada koku da ben anlıyorum.
Dikkatli ol diyor arkadaşlar.
Anne! Bir şey yok mu?
Ana! <laughs> Bu neydi kız?
Yürü koptu anne. <laughs> Bu neydi?
Aman Allah'ım. Burada bir şey gelecek mi?
Gelecek. Çok koku gelecek şimdi.
Korkuyorum şu an arkadaşlar.
Korkma, ben varım ben.
Sen varsın.
Anne.
Evet, benim kızım var. Ben niye korkayım?
Ne kokuyor mu?
Ha?
Anne bizi koluna sokuyor.
Escape from this room üç.
Hmm.
Kaçış odası üç.
Anne!
Aa!
Ama. <laughs>
Ayin yapıyor. Ölüler ayin yapıyor arkadaşlar.
Anne.
Kaç kaç kaç. Ebrar kaç. Nereye gideceğiz?
Anne, anne.
<laughs> Nereye gideceğiz? Ebrar, nereye gideceğiz biliyor musun?
Bilmiyorum deli.
Ha? Run for your life diyor. Koşman lazım. Tamam da biz nereye koşacağız ama? <laughs> Nereye koşacağız?
Başımı kaçtı.
Biz nereye koşacağız arkadaşlar? Ben şu an hiçbir fikrim yok. Aa, buraya, buraya, buraya. Kaç Hatice, kaç Hatice, kaç Hatice. Ana, geli geli. Nereye, nereye, nereye? Burası yanlış. Yanlış. Yanlış oda. Yanlış oda. <laughs> Çabuk aç, aç. Oo, kurtulduk. <laughs>
Anne afa var. Afa.
Gördün mü?
Anne afa afa.
Ay, nasıl bir oyun bu?
Öldüm öldüm.
Allah aşkına yapan ne yaşamış acaba?
Anne afa var.
Ne kafası?
Bak.
Hani kemik onlar anne.
Ha, iyi ya. Afa dalmış.
<laughs> Ebrar'ın bağırması daha çok panik oldum. Şimdi komşular diyecek bunlara ne oluyor? Kimse de bilmiyor biz YouTube çekiyoruz. Hamza Emir.
Kala kala.
Yavaş annem. Oy oy. Oy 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 oy. Ödüm paramparça oldu. <laughs> O neydi ya?
Yapı yapı yapma kala kala.
Nerede?
Nerede nerede nerede?
Ya zıplayamadım ya. Hamza Emir dur anne. Anne dur anne. <gasps> Ebru çok korktum ha.
Nerede? Bak.
Geçen şey oraya değil arkaya gideceğim.
Bu.
Ee, zıplayarak git bari.
Onu, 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 onu.
Bırakma. Bırakma. Aa! <laughs> Dur Hamza Emir. Bak küserim sana. Küseyim mi?
Bebe bunu sokağın birisi içinden.
Bebeği. Ne yapıyorsun?
Anne! Anne!
<laughs>
İşte sonunda anne.
Geçtim evet. Ama sor ki ananla.
Anne!
O ne? O neydi kız öyle? Nereye gideceğiz?
Aa!
Mezarlık avlu. Buraya mı gidelim, buraya mı? Burası mezar. Buraya gidelim bakalım. Şu an.
O neydi kız?
Abi bilmiyor.
Buraya giremiyoruz. <laughs> Ödüm koptu. Dur. Buraya gidelim biz. Oh. Büyük ev. Buraya mı gideceğiz?
Anne.
Ne yapıyorsun sen burada? Şimdi kaçtı.
Anne bu ne?
Geri geri. <laughs> Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Geliyor mu Ebrar?
Anne. Sesi duyuyor.
<laughs> Ama ölüler. Ölülerle karşı karşıyayız arkadaşlar. Kefenlenmiş çıkmışlar. Oo. Sizin sorguda olmanız gerekmiyor mu? Ne istiyorsunuz benden?
Abisi bakıyor.
Nereye gideceğiz biz bu böyle? Gidiyoruz gidiyoruz sonu yok.
Anne dedi.
<laughs> Geri geri.
Aa, ben
Ne yaptık ya? Bu nerede?
Anne deli deli ya. Artık sonunda.
<laughs> Nereye kaçacağız?
Anne.
Nereye gideceğiz? Çıkış kapı anahtarı iki diyor. El feneri burada.
Bak bak.
iki. Dur bir dakika. Çıkışı bulmamız lazım <laughs> Ebrar. Aba, bak. Sen
Anne deli deli ya.
<laughs> beni de korkutuyorsun anne.
Deli sandım.
Burada bir şey yok.
Anne deli kara kara kara.
Dönüp dolaşıp aynı yere gidiyoruz sanki ya.
Anne. Anne.
Aha. Burada bir şey var. Bu bizi kovalayan.
Abisi korula.
Aha geliyor. <laughs> Geliyor.
Anne.
Biz yine aynı yere geldik ya. Biz bu ölüyü nereden çıkarttık ya? Hamza Emir dur anne. Dur anne. Hamza Emir. Anne dur. Ya bu kapı nerede?
Bilmiyorum anne.
B bloğu, C bloğu, C bloğu.
Aa, anne. Deli deli soğuk.
Ya Rabbi. Biz yine aynı yere mi gidiyoruz? Evet. Allah senin niye?
Aa.
İyi yaşayalım. Bu tarafa gideceğim. Bura neymiş? D bloğu. Ha. Kaça, kaçamak diyor. Buraya mı kaçacağız? Aha buldum. X dur.
Anne.
Abo! Oh be, bulduk sonunda.
Anne.
Ana!
<laughs> Ya arkadaşlar ölüleri gördünüz mü ya?
Opo.
Kefenlenmişler, mezarlıktan çıkmışlar.
Apa? Opo. Apa?
Yabancı ülke kefenleniyor mu acaba?
Apa? Anne. Korkulu.
Ama <laughs>
Apa
Hamza mi?
Anne.
Dur lan. Dur yapma, çok ayıp. Ben bu oyundan çok korktum ha.
Ben de korktum.
Kefenli bir tuhaf oldum arkadaşlar. Tabii hepimizin gideceği bir yer orası ama
Anne. Sen de korkutacaksın.
yapacak bir şey yok yani.
Anne. Anne.
En sonu gideceğimiz yer orası.
Anne.
Efendim anne.
Biliyor musun? Koku gelmeden önce.
Gene gelecek.
Hı hı.
<laughs> Biz o ölüyü nereden çıkarttık ya? Bizi takip ediyordu. Hı?
Anne nasıl ne?
Evet. Biz buradan nasıl geçeceğiz? Bunlar bizi öldürüyor Ebrar.
Baba koy.
Biz nasıl edelim? Hamza Emir dur. Kritik noktadayım şu anda. Hamza Emir! Ya Rabbi, çocuklarımla savaş veriyorum bir yandan. Bak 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 bak. Anne elleme, öldük ya. Hamza Emir. Kızıyorum ama artık.
Baba baba.
Bak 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 geldi. Hamza Emir koluma değiyor arkadaşlar. Oynayamıyorum şu anda. Yapma.
Anne.
Ne?
Anne.
Kızdığımı anladı ya hemen. Anne.
<laughs>
Dur. Dur. Hamza Emir. Kızıyorum artık.
Anne.
Bura neresi? El fenerini alak. Ne var burada?
Ama bu da koku gelecek galiba.
Geliyor mu Ebrar bir şey?
Diyor. Anne.
Aa!
Anne.
Ne bileyim ben, basacağız. Asansörü bul ve şimdi kaç. Abo! Kaç Ebrar. Abo! <laughs> Asansör nerede?
Burada burada. Abba
Bu değil, bu asansör değil. Abo! Yakalanacağız şimdi. Ab! <laughs> Ebrar, biz bunu nasıl geçeceğiz?
Ne?
Ama
Ha?
Ama adamı gitmiş.
Dur şimdi buraya gireceğiz.
O ne?
Ölüler duvarın içinden geçiyor ya.
<laughs> Anne.
Öyle bir. Ebrar şimdi bizim şeyi bulmamız lazım. Asansörü. Nasıl bulacağız?
Asansör.
Aa, burada. Burada mı acaba?
Asansör. Asansör.
Aa! <laughs> Korkayım ya. Asansör neredesin?
Anne.
Ebrar bu asansör nerede?
Bilmiyorum anne.
Nasıl bilmiyorum. Aa, burada lift yazıyor. Bu herhalde arkadaşlar. Asansörümüz bu. Aa! Açılmıyor. Açılmıyor.
Aa.
Dur. İkiye bas. Git. Aha. Hmm.
Aç.
Dehşet bir oyun arkadaşlar. Oy. Ne bileyim ben.
Öde, öde, öde.
<laughs> Dur bir dakika, bir tane daha ne bilmiyordum. Ne bileyim ben yani.
Bilmiyorum.
Yukarıda şey var.
Lava.
Hamza mı?
Anne.
Bu niye gitmiyor?
İşte.
Bas. Hamza Emir dur anne. Küseyim mi sana? Öyle yapınca duruyor arkadaşlar. Yoksa imkanı yok durmasının. Aa, git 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 git. Ya. Ebru öbür taraftan.
Ay burada burada.
Hayır o değil. O bizim geldiğimiz yer zaten.
Oh.
Hadi bir daha. Bir daha bir daha bir daha. Karşıya karşıya karşıya. Heh. Aferin kızım, aşağı in. Aferin bebeğim. Ama o hızlı olacak Ebrar.
Anne, anne, anne.
Aa, kaç kaç kaç.
Anne demiyorum, demiyorum.
Nasıl görmüyorsun? <laughs> Aba öldün.
Anne demiyorum ben.
<laughs> Nasıl görmeyin?
Nasıl kumda?
Hamza Emir!
Nasıl kumda demiyorum.
Bak bütün bina sesimi dinliyor şu anda ya.
Anne.
Hmm.
Anne. Ben tetiyorum, ben demiyorum sana. Sen de ne ne ya? Kırmızı dedi şimdi.
Hamza Emir dur anne. Bak koluma değil, hayır. Kızıyorum, hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ebru bırak. Ben şimdi ona ağlayayım mı, o bırak. Hamza Emir.
Aa, anne.
Bu ne ya? Bu ne? Biz nasıl geçeceğiz buradan? Hatice'yi hep zorluklar bekliyor ya Rabbi. Bir, iki,
Üç.
bir. Ebru dur.
Heh, işte.
Aa, bu ısısı.
Bir, iki.
No.
Hmm. Hamza Emir ne yapıyorsun?
Aman mi?
Ya öf.
Ne? Ne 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 ne?
Dur.
Bir.
Anne dur ya.
Bir.
Bak küserim sana ha. Bak ha.
Bir, iki, bir, bir.
Bir, üç, bir.
Aa, anne.
Sakin olun. Ben de şu an sakin.
Apa, bir,
Ölüm sonunda.
He.
Aa, yes.
Hamza Emir koluma değmese geçerdim.
Anne kokusu.
Vay. Sarımsak fırlatıyor.
O ne, o ne?
Aa, ben, ben bunu nasıl geçeyim?
Anne o ne kaldı da?
Nesin sen nesin?
Da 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 da.
Bu ölmüyor de. <laughs> Aba Ebrar. Biz bunu nasıl vuracağız? Heh, bunu. Sarımsak at, sarımsak. Sarımsak at. Bu zombi mi biz? Ay şey. Neydi onun ismi? Vampir mi sarımsak atıyoruz?
Parmesan koku.
Ya
Bu, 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 bu.
Anne dört tipi tipi mi?
ölmüyor şu anda. O da bize vuruyor.
Samsa.
O da bize vuruyor.
Samsa.
Aa. Ey. Oy.
İnşallah vuracağız arkadaşlar biz bugün.
Bye bye.
Bay bay. Evet Ebrar bay bay diyor. İnşallah biz ölmeden o ölür. Aha öldürdük.
<laughs>
Aha ne nereye gitti o?
Kayboldu.
Exit door.
Öldüm. Anne burada koku değil.
Sonunda kaçıyoruz ya Rabbi ya.
Anne koku.
Lan bizi niye sürüyor? Bu bizi nereye götürüyor? Biz senden zor kurtulduk ya.
Hadi tipe bak.
Hı?
Anne tipe bak.
Hı?
Tipe bak.
Anne yollarda bile geziyorlar.
Baba.
Ha, bitti.
Ne diyor?
Bitti.
Ah.
Bitti bitti oğlum.
Ne diyor? Yeni eğlenceli harita için yayınlandı. Şimdi oyna.
Ye.
Dur bakalım bitmiş mi?
Baba.
Bitmiş.
Milde.
Oo.
Bunlar birinci mi olmuş?
Ama.
Ne olmuş?
Aa,
Dudu.
Nasıl bir oyun?
hadi bitti diyorum.
Hı?
Bitti bitti.
Evet arkadaşlar. Bakalım.
Bir.
Bize yemek getirin.
Nene.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Çok korkulu bir oyundu. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay. Hamza Emir de öpüyor.